Emmoğlu burası Arif Ağa'nın çiftliği galiba.
<laughs> Arif Bakır. Ee, burada çiftlik tavukluk.
Çiftlik tavukluk.
Ee, iki yuva köpeğim var. Bunlar bakıyorum.
Bize bir türkü söylesen Emmoğlu ya.
Ben bilmiyorum valla.
Biz bildiğin bir şey söyle ya.
Oh, anam seni kuzuma da kuzusu benden, kara koyun kuzusu benden, topla elim, topla elim, ano. Kinazını eziyorum, toplam elem, kara koyun kuzusu benden, anam anam aydım, yok, yok. Haydi hey! <laughs> Hadi. Öptüm valla. Oh. Oy oy. Hayır, hayır.
Emmoğlu, kendini tanıtır mısın?
Arif Bakır.
Arif Bakır. Burada ne yapıyorsun sen?
Ben burada e, şey, e, tavukla bakıyorum.
Tavukların var, onlara bakıyorsun.
He, he, aa, tavuklara bakıyorum. Evde arada çalışıyorum.
Çalışıyorsun. İş olursa köyde çalışıyorsun.
He, he, he. İş olsa çalışıyor.
Ee, peki tavukların yumurtluyor mu?
Tavuklarda e, ezik e, yumurta yiyor.
Hepsi yumurtluyor mu?
Yok usamıyor, hepsini kesti. İki tavuk e, yumurta yiyor.
Kaç tane tavuğun var?
on beş tane e, tavuğa bir yolumuz var.
Peki tavuğun yemi nasıl, var mı daha tavukların?
Yemi e, var.
Yumurtanın tanesini kaça satıyorsun?
Üç milyon.
üç liradan tanesini satıyorsun.
Satıyorum e, işleri.
Onunla da evin eksiğini alıyorsun.
He. Ondan sonra bir de e, Otuzuna e, yumurta hmm, soksa e, yapıyor.
otuz tane yumurtan üçerden doksan lira yapıyor.
Ha, soksa ne yapıyor?
Peki şu an hiç yumurta var mı? Bana birkaç tane versen, parasını versen.
Ama buslamıyor, buslamıyor, bakayım baba.
Yumurtlamıyor mu? Bir bakalım.
Bunda yok. Yok bunda yok.
Sen herhalde sabahleyin aldın yumurtaları.
Almadım abi, hiçbirine almadım valla.
Almadın.
Almadım, almadım, ne almadım bunu.
Sade iki tanesi mi yumurtluyor?
Ha, iki, iki tavuklar yumurtuyor, onlar yumurtuyor, onlar.
Peki hiç e, buraya sansar gibi bir şeyler geliyor mu tavuklar almaya?
Köpek var da, e, köpeğim var, e, kokusuna gelmiyor, kokusuna gelmiyor. Bir de e, tiki var, tiki, tikilerle, tavuklarla tutuyor, tutuyor, yiyor. Ben de e, arada kovalıyorum bunu.
Kovalıyor mu? Hiç yakaladın mı?
Yok, yapamadı.
Ha, şimdi e, Emmoğlu, bizim burada bir maden çalışması diyorlar, yapılacak diyorlar. O proje yapıldığında senin buralarda gidiyor. Ne diyorsun bu işe sen?
Biz buralara e, vermek, e, ben e, hayır e, ediyorum valla.
Madene hayır diyorsun.
Ha, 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 hayır diyor.
E,
Biz biz e, istemiyoruz valla.
istemiyorsun.
Ha, ha.
İyi. E, peki bizi izleyenlere bir diyeceğin var mı?
İzleyen e, olsun valla e, İstanbul, Ankara selam e, e, sağlıyorum valla. Ettim valla İstanbul'un ne?
Yani bütün izleyicilere selam sağlıyorsun.
Ha, e, sağlıyorum valla. Herkesle sağlıyorum valla.
Herkese selam sağlıyorsun.
Ha, ha.
Tamam Emmoğlu. Oldu, hadi görüşürüz.
Öptüm valla.
Burası Arif Ağanın çiftliği.
Arif Bakır, e, Arif Arif.
Arif Ağanın çiftliği. <laughs>
<laughs> Ne, gel, gel. Gel kızım, gel. Gel, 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 gel. Kızım, gel.
Hey, hey. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Çık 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 çık. Gel. Gel. Gel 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 gel. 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 Hey.
Büyümüş mü buralar gene?
Ha.
Hmm.
Baksana.
O zaman yine biçeceksin burayı.
Anam. Bitiyor bitiyorum. Yine bitiyor.
Emmoğlu burada neler var?
Aa bunlar e, vişne.
Başka?
Aha bu kasi.
Kayısı,
Aha bu sasali. Aha o sasali.
şeftali, elman da var.
Elma var, armut var, aha şey de var. Ee, kiraz var, e, erik var.
Her çeşit meyveyi yetiştiriyorum o zaman.
Ee, oluyor oluyor. Valla valla bu küçük küçük. Bu e, olmaz olmazdı.
Bu sene olmadı diyorsun he mi? Neden olmadı?
Hadi olmaz. Sofrayı yaktı. Soğuk.
Soğuk yaktı he mi?
Soğuk e, yaktı. Bakana. Çiçekler vardı. E, çiçeğe vardı. Çoğu çoğu çoğuldu. Hep döküldü, yandı.
Çiçekler vardı soğuktan bütün döküldü diyorsun.
Aha, ne döküldü, döküldü.
Ha! Ha! Hay! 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 Gel. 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 Gel.
Köpek var, tavuk var.
Gel. Gel.
Köpeğe de iyi bakmış herif ha.
Bakıyor, bakıyor, Memo bakıyor.
Emmoğlu iyi bakıyor.
Vallahi iyice köpeğin Arif.
Emmoğlu bakayım bakayım diye.
İyice iyice maşallah.
Siz nereye gidiyorsunuz böyle?
Bakıyor hala böyle.
Suya.
Karayollarına suya gidiyorsunuz.
Tavuk dereye diyor.
Gel, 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 gel. Gel. Gel, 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 gel. Gel. Git, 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 git. Gel. Gel, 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 gel. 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 Orada, orada.
Gel.
Bay bay, iyi akşamlar.
Vallahi wow!
Üç. Yavaş, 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 yavaş.
Uçuyor musun ya?
Oh.
Oy yavrum şeye bak.
O ufak olanı al dedi, o ufak olanı. Şu.